Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, şimdi selamlar, merhabalar. Şimdi bir sürü yorum geldi, bir sürü istek geldi. İşte permütasyon, kombinasyon, olasılıkta eksiklerimiz var. Ben özellikle sınava hazır ol testlerini sona bıraktım. Ve birbirinden farklı, birbirinden orijinal sorular var. Bu videoları, bu soruları hepinizin elinde kitap olan olmayan herkesin dinlemesini istiyorum. Hadi bir başlayalım. Bütün yaptığımız, şimdiye kadarki yaptığımız mantıkları bu testlerin içerisinde vereceğiz. Şimdi diyor ki, diyor ki kırtasiyeye gelen Ece ile Aysel aşağıdaki gibi seçim yapmışlardır diyor. Ece bir kalem veya bir defter almıştır diyor. Aysel bir silgi ve bir defter almıştır diyor. Buna göre kaç farklı seçimle ayrılabilirler? Şimdi burada soruda şunu eklememişiz ama olsaydı daha güzel olurmuş aslında. Hepsinden fazla sayıda, yani istenilen sayı kadar var. Şimdi Ece geldi. Ne alacak? Bir kalem veya, şu kalemi bir tık kalınlaştıracağız, veya bir defter alacak. Yani bir ürün alacak o. Kalem veya defter. Bakıyoruz kaç çeşit kalem var? Dört çeşit kalem var. Defter kaç çeşit var? İki çeşit var. Yani bunun yapabileceği alternatif sayısı altı. Tamam mı? Veya diyor bir ürün alacaksın diyor. Aysel bir silgi ve bir defter. He, bu diyor ki bir tane silgi alacak ve bir de defter, iki ürünle çıkacak. O zaman silgi üç çeşit var. üç silgiden birini seçer. Çarpı defter iki çeşit var. iki defterden de birini seçer, altı. Şimdi ikisinin toplam durumunu sorduğu için altı çarpı altıdan ne olacak sorumun cevabı? otuz altı olacak. Birinci sorumuzun cevabı Denizli. Hemen iki. Bak bu mantığı öğren. Şimdi normalde bu A noktasından B noktasına kaç farklı şekilde gidilir sorularda tekrarlı permütasyon yapıyorduk. Ama böyle içlerinde silinen bölümler falan varsa bir sayma yöntemimiz vardı. O yöntemi herkesin öğrenmesini istiyorum. Şimdi bu soruyu öyle çözeceğiz mecbur. Diyor ki şekilde ki bir bölgenin birbirine dik kesen yolları görülmektedir. Buna göre A noktasından B noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? En kısa yol diyor. Yani öyle dönüp dönüp gidemeyeceğiz. En kısa yol. Şimdi A'dan başlayacağız. Ne demiştik? Şöyle kalemin rengini bir değiştirelim. A'dan şu noktaya kaç farklı şekilde gidebilirim? bir. Buraya bir. bir ile biri topluyorum. Buraya kaç şekilde gidilebilir o zaman? iki.
Bak buraya bir ise buraya da bir. Gidip de buradan aşağı inemeyeceğim çünkü. Buraya da bir şekilde. O zaman iki ile biri topladım. Buraya kaç şekilde gelinir? üç. Buraya yine bir. üç ile biri topladım. Buraya kaç şekilde gelinir? dört. E buraya yine bir. O zaman bak şimdi dört ile biri topladım. Buraya kaç şekilde gelinebilir? beş şekilde gelinebilir. Şimdi dikkat et. Şimdi buraya dört şekilde geliyordu ya. Şimdi buradan sonra buradan gidip buraya gelemeyeceğim artık. Yani buraya dört şekilde gelinebiliyorsa yukarıya da yine dört şekilde gidilebilir. O zaman dört ile beşi topladım. Buraya kaç şekilde gelinebilir? dokuz. Buraya yine kaç şekilde gelinebilir? dört. dokuz ile dördü topladım. Buraya kaç şekilde gelinebilir? on üç. Şimdi burada kesiyorum. Diğer tarafa geçiyorum bir. Şimdi diğer tarafın rengini mavi yapalım. Şimdi buraya yine bir şekilde gelinebilir. iki ile biri topladım. Bu noktaya üç. Buraya bir şekilde üç ile biri topladım. Buraya dört. Buraya bir şekilde dört ile biri topladım. Buraya beş şekilde. Buraya yine bir şekilde gelinebilir. Şimdi bak o zaman bundan sonra burası yine nasıl devam edecek? Nasıl devam edecek? Şurası beş ise buradan artık aşağı inemeyeceğim için buraya yine beş şekilde gelecek. Bak beş ile biri topladım, buraya altı. altı ile beşi topladım, buraya on bir. Şimdi dikkat. Buraya buradan dört şekilde gelinebiliyor. Buradan beş şekilde, yani toplam buraya kaç şekilde gelinebilir? dokuz şekilde gelinebilir. O zaman şuradan on üç ile dokuzu toplarım, buraya yirmi iki şekilde gelinebilir. on bir ile dokuzu toplarım, buraya yirmi şekilde gelinebilir. O zaman yirmi iki burada, yirmi burada toplarım, buraya tam kırk iki şekilde gelinebilir. İkinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Bu mantığı güzel öğren. Anlaştık mı? Evet, geçtik şimdi üçüncü sorumuza. Diyor ki eşitsizliği, eşitliğini sağlayan kaç farklı x, y, z sıralı üçlüsü vardır diyor. Şimdi bakalım. Toplama. Toplama sonuç sıfır. E, toplama işleminin sonucu sıfırsa eksili sayılar olması lazım. Bak üstü çift kuvvet, üstü çift kuvvet, üstü çift kuvvet, o zaman burası pozitiftir. E, burası da pozitiftir. Burası da pozitif. üç pozitif sayının toplamı sıfır olamaz. O zaman mecbur hepsinin ne olması lazım? Sıfır olması lazım. O zaman x kare eksi dört sıfırsa, x kare eksi dört eşittir sıfırsa x ya iki, x ya da ne olacak? Eksi iki. Tamam. Buraya bakıyorum. Y kare eksi dokuz eşittir sıfır. O zaman y kare eşittir dokuz. O zaman y dediğimiz ya üç, y dediğimiz ya da ne oldu? Eksi üç. E, z küp eksi sekiz de sıfır olacak. Z küp eksi sekiz eşittir sıfır. Yani z küpün sekiz olması lazım. Şimdi reel sayılar diyorsa bunun reel sayılarda çözümü bir tanedir. Karmaşık sayılar da derse çözüm kümesi artıyordur ama burada bir tanedir. Tamam, kaç farklı x, y, z yazılır diyor. X, Y, Z. Şimdi X'in alabileceği kaç farklı değer var? iki. Çarpı Y'nin alabileceği kaç farklı değer var? iki. E, Z'nin alabileceği kaç farklı değer var? Bir tane. O zaman iki çarpı iki çarpı birden üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Aslında çok zor bir soru değil ama yaklaşım tarzı önemli burada. Diyor ki şekilde verilen sahne ışıklandırmasında aynı anda yatay ve dikey sıraların her birinde sadece bir ışık yanacaktır diyor. Şimdi bak, yani diyor ki kardeşim burada diyor bir ışık yandıysa diyor, burada bir ışık yandıysa başka yanmasın diyor. Burada bir ışık yandıysa, bir tanesi yandıysa başka yanmasın diyor. Burada bir ışık yandıysa, şu yandıysa başka ışık yanmayacak diyor. Burada da yine bir ışık yandıysa başka yanmayacak. Ama bir şart daha var. Aynı dikey sütunlarda da sadece yanıyorsa bir ışık yanacak. Şimdi soruya yaklaşım tarzımıza bakalım. Şimdi eğer şöyle yaklaşırsan sorunun içerisinden çıkamazsın bak. Şimdi nasıl? Ben şuradakilerden, şuradaki dikey sütundan bir tanesini yaksam. Dördünden birini yaktım. Mesela şunu yaktım. Tamam mı? Sonrakine geldiğimde şimdi tercihim için bir, iki, üç tercihim kaldı. Peki şimdi bu satırda mecbur bir tanesi yanacağı için bunu yakmam gerekecek gibi bunun durumu için. Ama bunun durumları da var. Yani iş farklı boyutlara gidiyor. Birkaç durumda çözmen gerekiyor. O zaman bu soruyu sütunlardan değil de satırlardan tercih yaparak daha rahat çözeceğiz gibi görünüyor. Hadi bakalım şimdi öyle düşünelim. Şimdi önce diyorum ki bu satırdan hangi ışığı yakabilirim? İkisinden birini yakabilirim. Tamam, mesela şu yandı. Yananı karaladım. Sonra aşağıya geldim. O zaman bunun altındakini yakamayacağım artık. Bu iptal oldu. Böyle bir ışığın yok artık. O zaman şu üçünden birini seçeceksin. Mesela şu yandı, tamam mı? Bunun yandığını düşün. O zaman bak bu, bu burada yandığı için bunu yine kullanamayacaksın. Bu burada yandığı için bunu da kullanamayacaksın. Kaç ışık var aşağısı için? bir, iki, üç, dört ışık var. Tamam. O zaman mesela burada da şunun yandığını düşün. Bak bunu kullanamıyorum, bunu kullanamıyorum, bunu da kullanamıyorum. Burası için bir, iki, üç, dört, beşinden bir tanesi yanacak. Diğer taraftan düşünürsen sorunun cevabı karmakarışık bir duruma bürünüyor. Buradan yirmi, altmış, yüz yirmi. Evet, dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Evet, beş.
Diyor ki dokuz eş bölmeden oluşan, şekil, oluşan şekildeki kutunun her bir bölmesine birbirinden farklı beş kırmızı, dört mavi boncuktan biri atılacaktır diyor. Tamam. Herhangi iki yatay veya dikey bölmede iki kırmızı boncuk yan yana gelmeyecek. Ha, diyor ki kardeşim diyor dikey veya yatayda iki kırmızı yan yana gelmesin diyor. Bak şimdi gözlerin şöyle değil mi? Bak gözlerin şöyle. Yani diyor ki kırmızı, kaç tane kırmızım var bir kere? beş kırmızı. Yani kırmızı şöyle kırmızı kırmızı olmasın diyor. Yani iki tane kırmızı yan yana gelmesin. O zaman beş tane kırmızıyı nasıl yerleştirebilirim bakalım. Şimdi şurayı bir silelim yine. Şimdi mesela beş tane kırmızım var ya elimde benim. Şöyle yapsam, ben buraya bir kırmızı koysam, buraya buraya koyamayacağım artık. Tamam mı? Buraya koyabilirim kırmızı. Ondan sonra bak buraya buraya koyamayacağım. Buraya koyabilirim. Bak buraya ve buraya. İşte kırmızılar mecbur böyle yerleşecek. Başka bir şansın yok. Tamam mı? Ya hocam kırmızıları şöyle yerleştirebilir miydik? Bak kırmızıyı şöyle yapsan kırmızı, kırmızı tekrar çizeyim şöyle. Biraz kötü çizdim ama biraz ne? Çok kötü çizdim. Neyse şöyle toparladık. Şimdi şurayı sileceğiz tabii, yanlış oldu. Şimdi kırmızıyı eğer şuraya bir yere koyarsan bak buraya, buraya, buraya koyamayacağın için bir kırmızıyı buraya koyacaksın. Öbürünü buraya bak. beş tane kırmızıyı yerleştirme şansın olmuyor. O zaman kırmızıların yerleri belli. Şimdi bakıyorum özdeş mi farklı mı? Farklıymış. O zaman farklıysa ilk beşinden biri buraya, dördünden biri buraya, üçünden biri buraya, ikisinden birini buraya, birinden birini buraya. Yani o kırmızılar beş faktöriyel şekilde yerleşir. Ondan sonra kırmızılardan sonra mavilerim var. O maviler de mecbur buralara gelecek değil mi? Kaç tane mavim var? Özdeş mi? Yine birbirinden farklı diyor. Dördünden biri buraya, üçünden biri buraya, ikisinden biri buraya, birinden biri. O zaman dört faktöriyel de buradan olacak. Evet, beşinci sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Evet, şimdi bakalım altıncı sorumuza. Diyor ki aşağıdaki şekilde verilen üç bloktan oluşan okul binası boyanacaktır. Tamam. Birbirine komşu olan katlar, birbirine komşu olan katlar yani şunlardan bahsediyor. Ve birbirine komşu olan bloklar, evet yani şunlardan bahsediyor, farklı renkte. He, yani bununla bu aynı renk olamayacak. Ama bununla bu aynı renk olabilir, öyle düşünün. Boyama işlemi için üç farklı renk boya kullanılacakmış. Ne kullanalım mesela? Kırmızı, mavi, yeşil kullanalım. Kullanılacağına göre okul kaç farklı şekilde boyanır? Şimdi bak bu soruda Ben direkt merkezdeki A bloktan başlarım. Derim ki A blok, sen üç renkten biriyle boyanırsın. Mesela şu üç renkten biriyle boyadım. Mesela kırmızıya boyadığını düşün. O zaman kırmızıya boyadığını düşünüyorsam bu blok iki renkten biriyle boyanacak. Tamam, bu blok bak kırmızıya boyanamadı. Mavi, yeşil, şu renklerden biriyle boyandı. O zaman bu üst bloğa geçtiğinde sadece yeşile boyadıysam burayı neye boyanamayacak? Yeşile boyanamayacak. Yani bunun içinde yine kaç alternatif var? iki. Yine aynı şekilde burası bunun rengiyle boyanamayacak. Bunun içinde iki alternatif var. Peki bu tarafa gittiğimizde iş değişir mi? Hayır. Yine aynısı iki, iki, iki olacak. O zaman buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikinin çarpımı iki üzeri altı çarpı üç olacak sorunun cevabı. altmış dört çarpı üç, yüz doksan iki sorumun cevabı olmuş oldu. Evet, şimdi yedinci sorumuz. Şimdi yedinci soruda yukarıda iç içe geçmiş üç mavi, beş kırmızı ve yeşil bardak ile rastgele aşağıdaki gibi bir kule oluşturulmak isteniyor. Bu bardaklar özdeş. Şimdi kule kaç farklı şekilde oluşturulur? Önce sana şöyle bir soru sorayım. Şimdi mesela elimde e, kaç kişi olsun? E, üç, beş, üç, beş, şey beş, sekiz, on kişi olsun. Evet, on kişi. Farklı kişiler ama. Bunlarla dört kişi önde. Bak dört kişi önde, şöyle sildim şurayı. bir, iki, üç, dört kişi önde. üç kişi arkada. iki kişi bunların arkasında. Bir kişi de böyle olacak şekilde kaç farklı şekilde sıralarsın? Şimdi hiçbir şart olmadığı için buraya onundan biri, dokuzundan biri, sekizinden biri, yedisinden biri, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yani farklı nesneler olsaydı bunun cevabı on faktöriyeldi. Aynı bu sıralamayı yapma durumum on faktöriyeldi. Şimdi benim işimi ne bozuyor? Bu kırmızı bardakla bu kırmızı bardak kendi aralarında ne yapamayacak? Yer değiştiremeyecek. Niye? Özdeş onlar. O zaman tekrarlı permütasyon. Kaç tane mavi bardağım var işte? üç tane üç faktöriyel. Çarpı kırmızı kaç tane var? beş tane. beş faktöriyel. Ondan sonra yeşil kaç tane var? iki faktöriyel. Bitti. Bu kadar. Tamam mı? Şimdi açalım orayı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Şu beş faktöriyelleri uçurdum. üç faktöriyel altı yaptı. Onu da uçurdum. Şimdi iki ile sekizi sadeleştirdim. dört. Şimdi o zaman bunları çarpacağız işte. Ne geldi buradan? altmış üç geldi. altmış üç ile dördü çarptığım zaman iki yüz kırk, iki yüz yetmiş iki, iki yüz seksen iki mi yapıyor? İşte onunla da çarptık. O zaman sorumuzun cevabı neymiş? Yok, ben yanlış çarpmışım. altmış üç. dördü çarpıyorsun. iki yüz kırk, iki yüz elli iki. Onunla çarpıyorsun. iki bin beş yüz yirmi. Tamam.
Hadi bakalım sekiz. Ne diyor sekizinci sorumuz? Güzelce oku. Bir okulda sergilenecek olan M bir, M iki, M üç projeleri matematik dersinin, C bir, C iki, C üç projeleri coğrafya dersinin projeleridir. Bak, okulda sergilenecek bunlar. Projeler tek sıra halinde aşağıdaki koşullara uygun olarak sergilenecektir. Dikkat şimdi. Matematik ve coğrafya projeleri kendi aralarında art arda dizilecek. Bak, matematik ve coğrafya projeleri kendi aralarında art arda dizilecek. Tamam. M bir projesi tüm projeler arasında ilk veya son sırada olacak. Bak, M bir ya başta tüm projeler arasında bak. Toplam kaç tane projem var? altı. bir, iki, üç, dört, beş tane burada var. Ya böyle olacak. bir, iki, üç, dört, beş ya da böyle olacak. Bir kere M birin yeri belli. Ya başta ya sonda. C iki projesi coğrafya projeleri arasında ilk veya son sırada olacaktır diyor. Şimdi bir kere şu kelime beni kitledi. Ne diyor? Matematik ve coğrafya projeleri kendi aralarında art arda. Art arda. Yani diyor ki o zaman matematikler yan yana olacak. Yani ilk durumda böyle olabilir. Bu da böyle olabilir. Bak, matematikler böyle. Şimdi o zaman ilk durum için M birin yeri belli. O zaman kalan matematiklerin iki kitabı burada kaç farklı şekilde sıralanırlar? iki faktöriyel. Tamam. Geldik şimdi diyor ki C iki coğrafya projeleri arasında ilk veya son sırada. Bak buraya diyor ki C ikiyi C ikiyi ya buraya koyacaksın ya buraya koyacaksın. Yani C iki için iki farklı durum var. Sonra kalan projelerde kendi aralarında iki faktöriyel şekilde yer değiştirir. Bir de şurada iki faktöriyel vardı. O zaman buradan dört, sekiz buradan geldi. E şimdi diğer durumda bunun aynısı olmayacak mı? Evet, sadece niye? Şu durumda yine aynı yukarıdaki hesabı, şu durumda yine şunun hesabının aynısını yapacaksın. O zaman sekiz durumda oradan gelecek. sekiz, sekiz sorumuzun cevabı on altı olmuş olacak. Anlaşıldı mı? Evet, sekizinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Hadi bakalım dokuz. Güzel bir soruya geldik. Diyor ki şekildeki sokağın iki basamağı, şey, iki başında bulunan postacı Nail ve Ömer gösterilen yönlerde sokağın sonuna kadar yürüyerek ellerindeki birbirinden farklı üçer mektubu aşağıdaki şartlara göre dağıtacaklardır. Nail mektupları asal olmayan tek sayılı numaralı evlere bırakacak. Asal olmayan tek sayı. Bir kere tek sayılara bırakacak mı? Önce tek sayıları bir yaz burada. Ne var?
bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç ve on beş. Asal olmayan tek diyor. O zaman asal olanları siliyorum. üçü sildim, beşi sildim, yediyi sildim, on biri sildim, on üçü sildim. O zaman onun postaları nereye bırakacağı belli. Asal olmayan tek numaralı evlere bırakacaktır diyor. Onunki belli. Ömer mektupları üçün katı olmayan çift. Çiftleri bir yaz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. üçün katı olmayanlar. üçün katı olanları sil o zaman. Sildim. E, altı ve on iki. üçün katı olmayan çift numaralı. Bunlardan bir yere bırakacak o da. Tamam mı? Her eve en çok bir mektup bırakılacaktır diyor. Buna göre mektuplar kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Şimdi bir kere ilk bakman gereken şey şu. Bu yukarıdaki Nail'in bırakacağıyla Ömer'in bırakacağının ortak bir ev var mı hiç? Bırakabileceği ortak bir ev var mı? Bu bir, dokuz, on beşe bırakabilecek. Bu iki, dört, sekiz, on dört. Ortak yok. Ortak yoksa rahatladım. Şimdi o zaman Nail başlayacak. bir, dokuz, on beşe bırakacak. Peki kaç şekilde bırakılır? Şimdi şu mektup şunundur, şu mektup şunundur diyor mu? Demiyor. Elinde ne var? Farklı üç mektup var. O zaman üçünden birini buraya bırakır. Kalan ikisinden birini buraya bırakır. Kalan birini de buraya bırakır. Çünkü mektuplar farklı. Şu şunun mektubu, şu şunun mektubu da demiyor. Yani altı farklı şekilde o dağıttı. Sonra geldik Ömer'e. Ömer üç mektup dağıtacak. O zaman Ömer önce ne yapacak? Bize mektup bırakacağı üç evi ne yapması lazım? Seçmesi lazım. O zaman beşin üçlü kombinasyonu kadar seçecek. Sonra o elindeki mektupları seçtiği evlere üç faktöriyel şekilde bırakabilecek. O zaman şimdi buradan ne geldi? beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir ondur. üç faktöriyel altıdır. Hepsini çarptığımda sorumun cevabı üç yüz altmışa eşit olmuş oldu. dokuzuncu sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, geldik on. Yukarıdaki verilen şekilde yatay ve dikey hareket edilerek Miray kelimesi kaç farklı şekilde yazılabilir? Şimdi tekrarlı permütasyon mantığıyla gidebiliyorduk bu sorularda, yazı yazma sorularında, ama burada M'den başlayacağız, Y'ye kadar gitmeye çalışacağız. Şimdi bak nasıl olabiliyor? Burada Miray böyle yazılabiliyor. Bak burada Miray böyle yazılabiliyor. Miray, işte Miray. O zaman o sayma yöntemi en kolayı burada. Şimdi bak buradan başlıyorum. Buradan i'ye bir şekilde giderim. Sonra buradan R'ye bir şekilde giderim. Sonra A'ya bir şekilde giderim. Bak R'nin komşusunda A yok. Yani buradan başlarsan bir şekilde gidiyorsun. Tamam mı? Bir.
Artı. Şimdi şuradan başlayalım. Sildim burayı. Şurayı sildim. Şundan başlayarak gidelim şimdi. Buradan başladım. İ'ye, İ'ye bak. bir, bir. Tamam mı? Sonra R'ye, R'ye gidiyorum. Şuradaki R'ye kaç farklı şekilde giderim? İki şekilde buraya giderim. İşte şimdi aşağıda R var. Buradaki R'ye başka bir i'den gelemediğim için bir şekilde gelebilirim. Şimdi şu anda Mir'i tamamladım. Bak iki ile biri topladım. Buradaki A'ya üç şekilde gelebilirim. Tamam mı? Ama buradaki A'ya sadece doğrusal olarak gelebilirim. Bir şekilde. üç ile biri topladım. O zaman buraya kaç farklı şekilde gelebilirim? Şimdi dört. İstersen sayarak da yapabilirsin işte. Şöyle bir Miray yazabilirsin. İşte şöyle bir Miray yazabilirsin. Şöyle bir Miray yazabilirsin. Böyle bir Miray. dört tane. Tamam mı? Artı dört. Şimdi siliyorum üstünü. Üstünü siliyorum. Şuradan başlarsak kaç tane? Şuradan başlarsak kaç tane ona bakalım şimdi. Şimdi buradan bu i'ye bir. Bu i'ye bir. Bu r'ye bir. Şimdi bu r'ye iki farklı şekilde, bu r'ye bir farklı şekilde gelirim. iki ile biri topladım, bu a'ya üç farklı şekilde gelebilirim. iki ile biri topladım, bu a'ya da üç farklı şekilde. üç ile üçü topladım, altı. Yani bu m'den başlarsam altı tane Miray yazabilirmişim. O da tamam. Sildim üstünü. Şimdi şuradaki m'den başlayalım. Bu m'den başladım. Buraya bir şekilde, buraya bir şekilde. Bu r'ye iki şekilde, bu r'ye buradan bir şekilde gelebilirim. Tamam, o zaman bununla bunu topladım. Buraya üç şekilde gelebilirim. Buraya bir şekilde. üç ile biri topladım. Buraya da yine dört şekilde. Bak şuradan başlarsam da sadece Miray tek durumda vardır. bir. Şimdi bak simetrik oldukları için buradaki buradaki M'de dört yaptıysam, buradakinde dört yaptıysam burada da dört olacak. Burada altı yaptıysam tersindekinde, simetriğindekinde de altı. Sonra burada dört, burada da bir. Tamam mı? Şu bir ortadaki, ortadaki bir kez sadece. O zaman altı, on, on dört, on beş. on beş de burada var otuz. Sorumuzun cevabı otuz bir olmuş oldu. Ama isteyen şöyle de yapabilir. Yani tekrarlı permütasyon mantığıyla saymadan yapacağım diyen. Mesela şu kutuyu düşünsün önce. Tamam mı? Şurayı düşün. Şuradan başlayıp şuraya gitme. Ne yapıyorsun? bir, iki, üç, dört faktöriyel bölü işte üç faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Oradan da tek tek hepsini yapıp sorunun cevabını bulabilirsin. Evet, ilk testimizi bitirdik. Sınava hazır ol. Sonraki testte bir tık daha, bir tık daha zor sorularımız var. Hadi bakalım izle bunları. Güzelce öğren. Kendine de iyi bak. Görüşmek üzere.